Bugün sizlerle güzel bir havuç salatası yapacağız. Havuç salatamızı pişireceğiz. Ama tabii çok e, böyle havuç yemeği yapar gibi değil. Gayet e, hafif, e, daha doğrusu biraz kızartacağız. Bunun için dört beş adet havucumuzu bu incelikte rendeledik. Yarım bardak zeytinyağı kullanacağız. Bir çorba kaşığı salçamız var. Tuz, biraz şeker kullanacağız ve dilediğiniz miktarda sarımsaklı yoğurdumuz var. Üzerine atmak için de böyle yaprak yaprak maydanozlar hazırladık. Şimdi yine bu benim çok küçük çekimlerimden biri. Ama bu kısa çekimlerde de ben size güzel garnitürler, güzel salatalar, evde olan malzemelerimizle değişik tatlar hazırlamaya çalışıyorum. Bu havuç salatamız da bunlardan birisi. Şimdi havucumuzu, zeytinyağımızı yanımıza alıyoruz. Salçamızı, tuzumuzu da alalım. Çünkü bunlar çok peş peşe kullanılacak malzemeler. Tavamızı da ocağın üstüne koymuştuk. Zeytinyağımızı boşaltıyoruz tavamıza ve içine, altını açıyoruz biraz. İçine havuçlarımızı koyuyoruz. Havuçlarımızı adeta burada pembeleştireceğiz zeytinyağımızla birlikte. Bu havuç salatasını çok daha iri rendeyle de yapabilirsiniz. Hatta ince ince halkalar halinde kestiğiniz havuçla da yapabilirsiniz. Ama onu bir başka gün, çünkü o kuru naneyle falan çok daha güzel oluyor. Bir başka gün yine küçük bir çekimde farklı bir tarzda birlikte yaparız. Burada şimdi zeytinyağımızda olabildiğince kavuracağız havuçlarımızı. Burada e, havuçlarımızı adeta kızarttık. Şimdi içine salçasını koyuyoruz. Dilediğiniz pembelikte yapabilirsiniz bunu. Yani bunun anlamı şu, daha çok salçayla da yapabilirsiniz. Daha havuç renginde isterseniz salçasını az kullanırsınız. Ama salça tabii çok e, lezzet veriyor. Onun için Ben sizlere salçalı öneriyorum. Salçasını da karıştırırken zeytinyağlı yemeklere yaptığımız gibi bir miktar şeker koyduk. Çünkü bu da bir anlamda hem salata hem zeytinyağlı yemek havasında. Onun için burada iyice bu malzemeleri koyduk ve karıştırıyoruz. Yine ocağımızın altını biraz kısıyoruz. Salçayla birlikte yine ateşin üzerine kısık olarak alıyoruz. Burada eziyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada salçasını, tuzunu, şekerini birlikte koyduk. Şimdi benim tarzım bir miktar sarımsaklı yoğurdunu burada yediriyorum. Bir miktarını da ayırıyorum. Servis kabına koyduktan sonra üzerine dökeceğim. Ve orada üzerine de maydanoz yapraklarını koyup tam olarak sofraya getirilecek duruma sokacağız. Evet, burada şimdi yoğurdunu da iyice yedirelim. Havuçları ne kadar iyi kızartırsanız zeytinyağında e, lezzet o kadar güzel olur. Ama bunun da bir mahsuru var. Havucunuz biraz renginden kaybeder. Bunu da salçayla telafi ediyoruz. Şimdi servis yapacağım kabımı yanıma alıyorum ve içine yoğurtla karıştırdığım salatamı boşaltıyorum. Böyle yağlarını bilhassa süzüyoruz. Çünkü zeytinyağı bu salatada çok önemli bilhassa. Düzeltme işlemini yapalım. Bu arada da tabii daha da soğutmuş oluyoruz. Üzerine yoğurdunu biraz daha soğuyunca dökeceğiz. Evet, şimdi artık dilediğimiz gibi soğuttuk da burada da üzerine yoğurdunu koyuyoruz.
Bu salatanın e, en, en yakışanı sarımsaklı yoğurt. Hem renk olarak birbirlerine çok yakışıyorlar bence, kavun içi ve beyaz. Hem de havuca sarımsaklı yoğurt gerçekten çok yakışıyor. Şöyle her tarafına gelecek şekilde yoğurdu yediriyoruz. Ve üzerine yeşil maydanoz yapraklarımızı dilediğimiz şekilde, yine ben her zaman sizler için söylediğim gibi sizlerin zevkine ve hayal gücüne güveniyorum. Kim bilir ne güzel süsler çıkarırsınız ortaya. Ama ben bu salatada yeşili de bu kadarcık yeterli görüyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay ama son derece lezzetli bir havuç salatası hazırladık. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ben hepinize afiyet olsun diyorum sevgili izleyicilerim.